Böyle merak ediyoruz. Biz de soralım dedik. Sokağa çıktık. İşte öyle. Buradan başladın mı?
Evet.
Merhaba. Bugün e, ülkelere göre okul asma oranlarına baktık ve gerçekten içler açıcı bir tabloyla karşılaştık. Daha doğrusu acı, acısı. Yani açıcı mı acıcı mı? Aa! Başladık mı? Kaçıncı kez çekiyoruz? Neyse. E, altmış beş okullu arasında birinci çıktı. Ay, ülke arasında birinci çıktı. yüzde elli dört ile e, altmış beş ülke arasında en çok okula asan öğrenciye sahip ülke seçilmiş.
Milliyetçi Hareket Partisi.
Başladın mı? Merhaba. Ee, bugün güzel bir haber okumuştuk. Onunla ilgili. <laughs> Tamam. Ee, bakın bu hafta bir haber okuduk. Bu <laughs> Merhaba. Bugün biz sizlerle bir haber paylaşmak istiyoruz. Bu haberi internette okuduk ve bizim ilgimizi çok çekti. Bu haberde diyor ki e, Türkiye altmış beş ülkede e, okul asma oranında bir numara. Yani bu ne demek? Öğrenciler okula gitmiyor. E, artık okulların kapanmasına iki hafta kala öğrenciler zaten okula gitmeye bıraktı. Ama biz de merak ettik, sokakta gidip soralım. Neden okula gidilmiyor ya da insanlar okula gidip gitmeme konusunda ne gibi e, düşüncelere sahip, bunlara bakalım dedik. Ankara Abdü İpekçi Parkı'ndayız. Soracağız. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Ben de iyiyim. Ee, okula gidiyor musun? Lise mi? Kaçıncı sınıf? Üç mü? Okul asmışlığın var mı? Biz onu merak ettik. Var mı?
Tabii var.
Ne yaptın okul asınca?
Gezdim, işe geldim. Her şeyi yaptım. Eve gittim, uyudum, her şeyi yaptım.
Hiç çalıştın mı? Mesela okula gitmeyip çalıştığın oldu mu?
Nasıl?
Okula gitmeyip çalıştın, okula gitmeyip uyudun, okula gitmeyip başka?
Yemek yedik, gezdik, eğlendik, her şeyi yaptık.
Peki sence bir yılda kaç defa okul asmışsındır?
yirmi yirmi beş falan
yirmi yirmi beş defa. Peki e, şey okula gitmeyi ben devamsızlık sınırı ne kadar?
Devamsızlık sınırı on.
on. Nasıl oluyor iş? yirmi yirmi beş defa okula Ha.
Rapor alıyorsun. Aynen. İzin kağıdı dolduruyor veli. O.
Ha, <laughs> tamam.
<laughs> Öyle.
Tamam, teşekkürler, sağ ol.
Rica ederim.
Hoşça kal.
Demek ki çocukları, yani çocukları, ben soruyu yanlış anlamadım değil mi?
Sadece ders oluyor.
Dünyada en çok okulu yani asan derken okuldan kaçan, gitmeyen ha.
Okula gitmeyen, evet okula gitmeyen.
Yani demek ki çocukları eğitim, bizim eğitim sistemimizde çocukları okulda tutabilecek, e, cazip getirebilecek eğitime yönelik herhangi bir e, onlar orada tutabilecek güzel bir sistem yok. Eğer böyle çocukların eğitim sistemini öğrenmeye yönelik herhangi bir e, ca-, daha cazip bir e, sistem olsaydı çocuklar zaten okuldan kaçmazdı. Sıkıcı. Yani o eğitici, çocukları eğitirken eğlendirici bir faaliyetleri demek ki okulumuzda bulunmuyor. Bizim eğitim sistemimizde.
Evet.
Yani ben öyle düşünüyorum.
Yani güzel bir noktaya parmak bastınız.
Evet, yani eğer çocukları eğitirken, eğlendirirken eğitecek, dünyada örnekleri var. İsveç'te, Almanya'da çocuklar niye okuldan kaçmıyorlar? Demek ki çocukları okulda tutabilecek değişik formasyonlar, değişik eğlendirici, eğlendirirken eğitici faaliyetleri var ki çocuklar okuldan kaçmıyor. Ya bizim sistemimizde de maalesef eğitim sistemi zaten e, on bir yılda beş tane Milli Eğitim Bakanı değiştirdi. Herkes kendi kafasına göre e, bunu uygulayalım, bir bakalım sistem şeklinde bir eğitim sistemi. Önce dört artı dört dediler. Sonra üç artı üç dediler. Şimdi ne dediler onu da bilmiyorum. Ama e, dünyada en çok eğitim sistemiyle yaz boz tahtası gibi uygulanan bir sistem. Benim iki çocuğum var. İkisi de liseye gidiyordu. Aralarında iki yaş fark var. Öyle bir çok e, bir fark da yok. Biri e, liseye geçmek için üç defa sınava girdi. Bir tanesi bir kere girdi. Yani ben kendi çocuklarımın arasında bile bu eğitim konusunda bir e, şey konsensüs, yani eşit davranamadım. Nasıl olacak ki? Demek ki o çocukları, evet yani bak ben kendi çocuklarımdan örnek veriyorum.
Siz bile ne yapacağınızı bilmiyorsunuz.
Kızım bir defa sınava girdi, Anadolu Lisesi'ne geçti. Oğlum üç defa sınava girdi. Şimdiki çocuklar şeyi kaldırdık dediler. Sınav stresini azaltacağız. Ben soruyorum. Şimdi küçük L Y S'cikler çıktı. Yani e, S B S'cikler pardon. E, her sınava o çocuklar gene sınava giriyor. Sınavsız kalktı mı sınav? Kalkmadı. Gene sınav var. Yani ya TEOG var.
Şimdi de yok.
Onda da bir çocuk kaç kere sınava giriyor?
Onu da ben de bilmiyorum.
Yani, yani beş altı kez sınava giriyorlar. Ben bildiğim. Onlarla ilgili. Yani ben kısacası sorunuzun cevabı çocukları eğitirken, eğlendiren, eğlendirirken eğiten bir sistemi e, biz eğitim sistemimize adapte edemediğimiz için çocuklar hafta, yani önemli dersleri asıl yani o çocuk önemli olan derslere giriyorlar. Önemsiz olan kendilerince, halbuki hayatta kendilerini eğitecek, çocuklara eğitebilecek o dönemde hayatın ömür boyu e, sonuna kadar yaşayabilecekleri bir eğitimi almaları gerekirken çocuklar terk ediyorlar.
Evet.
Ben bunu sordum.
Evet, teşekkür ederim. Hmm, benim blogum var.
Hangi üniversite?
Blog için. Ama üniversitem okuyorum.
Adı ne? Belki
Mavi Kurbağa. iki bin on beş blogspot nokta com.
İnşallah.
<laughs> Burada reklam da yaptık. <laughs> Tamam, merhaba arkadaşlar. Ee, nasılsınız?
Nasılsın?
Ben de iyiyim. Ee, şey, liseye mi gidiyoruz, ortaokul mu?
Lise.
Hı hı. Kaçıncı sınıf? Lise iki. Harika. Ee, okula asıyor musunuz?
Ben bu dönem hiç asmadım. Daha doğrusu bu yıl. onuncu sınıf içinde hiç asmadım.
Sen? Hayır.
dokuzuncu sınıfta da tek devamsızlığım geç. Bir yıl geç.
Harikasınız.
Yarım yıl.
Peki arkadaşlarınıza falan okulları falan biliyor musunuz? Ne yapıyorlar? Mesela aktiviteleri neler?
Biz okul içinde olduğumuz için astıktan sonra ne yaptıklarını bilemeyiz.
Ay, belki konuşursunuz.
Ya asanlarla biz konuşmuyoruz.
Ne yapıyorlar?
Belki sinemaya gidiyorlar. Eğlence.
Ya eğlence ya da e, genellikle eve gidip yatıyorlar.
Eğlence.
Tamam, o zaman size şimdi şunu göstereyim. Bu ülkelere göre okul asma oranı. Türkiye birinci sırada gördüğünüz gibi. Bu konu hakkında ne söylemek istersiniz? Bir şey söylemek ister misiniz?
Sistem sıkıcı, insanlar bağımlı yani. Bence bu yaz oturup yeni bir sistem yapılmalı ve değiştirilmeli.
Önce şöyle bir şey var. E, Burada Türkiye'nin en başta olmasının en büyük sebebi okullarda şöyle baktığımızda e, haftanın beş günü e, de öğrenim görüyoruz ve sekiz saat. Günde sekiz saat. sekiz saat tabii öğrenim görmek iyi bir şey ama sekiz saatin dört saati faydalı dersler, diğer dört saati ek dersler olarak geliyor. Sosyal etkinlik olsun, proje hazırlama olsun. Bu derslerde ders işlenmiyor. Hem ders işlenmiyor hem de sıkıcı geçiyor. Boş, e, sadece şey e, ders olsun diye konulmuş, seçmeli ders olsun diye konulmuş boş dersler var. Tabii öğrenciler de burada bir yerden sonra haklı. Ders işlemeyeceksin madem niye okula gelsin ki? Diyelim ki son dört ders mesela boştur. Seçmeli dersler vardır. Seçmeli derslerin bazı e, çoğunun hocası girmiyor zaten. Ben kendimden bildiğim için. E niye dursun? Durmaz yani. Devamsızlığı da yoksa gider. Onun haricinde
Anladım. Güzel bir nokta parmak bastın. Sen de aynı şekilde mi düşünüyorsun?
Yani aynı şekilde o, o dillendirdi, ben sustum.
<laughs> Tamam. Teşekkürler.